Merhabalar. Acunadir Kulübü'nün Nadir Hastalıklar sunum serisine hoş geldiniz. Bugün karşınızda konjenital santral hipoventilasyon sendromu ileyiz. Bu sunumda biz kısaca bu hastalığa K S H S söyleyeceğiz. Ben Muhammed Baharov, Acıbadem Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nin ikinci sınıf öğrencisiyim ve bugün size sunumu ben yapacağım. Bizim sunumumuz altı hisseden ibaret olacak. K S H S nedir ve tarihçesi nedir? Bu ilk bölümün konusu olacak. İkinci bölümde görülme sıklığı, etkilenen yaş aralıkları ve cinsiyetler. Üçüncü kısımda etiyolojisinden, mekanizmasından ve tipler arasındaki farklardan bahsedeceğim. Dördüncü kısımda belirtiler ve semptomlar nelerdir? Tanı konma süreci nasıl geçer? Beşinci kısımda hastalık ile yaşam nasıl oluyor? Hastalığın tedavisi ve yaşam kalitesini artırma yöntemleri nelerdir? Ve altıncı kısım en son kısım olacak. Doğru bilinen yaşa-, yan-, yanlışları söyledikten sonra özetle bitireceğim. Şimdi bu hastalığın önceki ismi Ondin laneti. Ondin nedir? Ondin bir Yunan mitolojisinde bir peridir. Ve bu perinin lanetiyle lanetine uğrayan kişiler uyarken nefes almayı unuttuklarından dolayı ölürler. Maalesef K S H S hastalarında da aynı semptomlar görüldüğünden dolayı ilk önce K S H S'ye Ondin laneti söylenilmiştir. K S H S nedir ve tarihçesi nedir? K S H S, P H O X iki B gen mutasyonu nedeniyle ortaya çıkan ölümcül bir host, solunum hastalığıdır. K S H S'li hastalarda semptomlar uyurken ortaya çıkar. Yani hiperkapni ve hiperoksemi temel semptomlardır. Hiperkapnide karbondioksit, e, seviyeleri çok yüksek ve hipo-, hipoksemide ise oksijen seviyeleri çok düşük oluyor hastalarda. K S H S hastalığın tedavisi maalesef yoktur. Lakin K S H S ile birlikte solunum problemleri, ka-, kalp ve gastrointestinal disfonksiyonların gözetimi ve tedavisi hastaların durumlarını hafifletebilir. K S H S, nadir hastalıkların içerisinde bile çok nadir görülen bir hastalıktır. Ve dünyada şu anda sadece bin iki yüz kişi bu hastalıktan etkilenmiştir. Kısaca tarihçesinden bahsetsek, bu hastalık bin dokuz yüz altmış ikinci yılda Severinghaus ve Mitchell tarafından ilk kez üç kişiye teşhis koyuluyor ve bu hastalığın ismi Ondin laneti koyuluyor. Sonra üç yıl, e, tam olarak sekiz yıl sonra Mellins bir K S H S'li çocuğa teşhis koyuyor ve bunun ismi Ondin lanetinden K S H S'ye dönüyor. iki bin üçte çok büyük bir keşif yapılıyor ve bu hastalığı etkileyen P H X iki B geni keşfediliyor. Lakin bu genin tanı konmada temelli kabul olması tam yedi sene sürüyor ve sadece iki bin onuncu yılda Bu gen tanı konmanın temeli kabul, kabul ediliyor. Şurada siz Liam Derbyshir'i görüyorsunuz. O yedi yaşında bir genç ve maalesef K S H S hastasıdır. Ke-, Liam doğduğunda ailesinin sadece altı hafta yaşayabileceğini söylemiştiler. Lakin Liam şu anda on yedi yaşında. K S H S hastası olmasına bakmayarak çok aktif hayat sürer ve diğer çocuklar gibi okula ve liseye gider. Bu hastalığın görülme sıklığı, etkilenen yaş aralıkları ve cinsiyetler nelerdir? Bu hastalık önce söylediğim gibi çok nadir görülür ve sadece ellide bin veya iki yüzde bin kadar nadir şekilde görülür. Bu oranla yüzde oranlarına geçtiğimiz zaman sıfır nokta sıfır iki veya sıfır nokta sıfır beş diye olur. Daha önce söylediğim gibi sadece bin iki yüz hasta var ve esasen bu yeni doğan bebeklerde görülür. Lakin yeni keşifler yapıldıkça ve genetik testler daha sık yapıldıkça bu hastalığın yetişkinlerde ve okul çocuklarında da olduğunu görüyoruz. Ve bu daha hafif K S H S olduğunu bize gösteriyor. Her iki cinsiyette eşit derecede etkilenir. Dünyada sadece A B D ve Avrupa ülkelerinde bu testler yapıldığından dolayı yalnız bu ülkelerde görülüyor. Bazı Asya ülkelerinde de görülüyor, Japonya gibi, ama daha sık A B D ve Avrupa ülkelerinde bu teşhisler koyuluyor. Etiyoloji mekanizması ve tipler arasındaki farklar nelerdir? Bu hastalık daha önce söylediğimiz gibi genetik bir hastalık ve P H O X iki B geni mutasyonu sonucu ortaya çıkar. Tam olmayan penetrans ile otozomal dominant bir bozukluk, yani otozomal dominant bozukluk olmasına rağmen herkese eşit şekilde etkilemez. Bazılarında daha hafif, bazılarında daha ağır şekilde görülür. Lakin bu hastalıkta P H O X iki B olmayan genlerin mutasyonu ile de, e, ortaya çıkan semptomlar var. Bu gen, yani P H O X iki geni, iki B geni, embriyondaki otozomal sinir sistemindeki nöronların, hücrelerin göçünden sorumludur. Bu gendeki olan mutasyon bu göçün etkiler ve bu kişiler solunum, sindirim ve kalp fonksiyonlarını daha zayıf şekilde yerine getirirler. Normal P H O X iki B geninde yirmi alaninlik böyle kodlama tekrar bölgesi vardır. Ve bu bölge etkilendiği zaman hastalarda K S H S semptomları ortaya çıkar.
Bu kodlama uzatıldığı zaman P A T M olarak adlandırılır ve bu uzatılma, yani alanin kodlama tekrar bölgesi uzatıldığı zaman yirmi üç otuz üç arası değişir bu uzatma. Lakin bu tek genetik mutasyon değil. Ee, aynı gende e, poloalinin tekrar genişleme mutasyonu olmayan mutasyonlar da vardır. Bunlar N P A T M diye geçer. Bu hastalığın mekanizması esasen P H O X iki B genin dopamin hidroksilaz kodlamasından dolayı geliyor. Dopamin beta hidroksilaz diğer genlerin otonom, otonom sinir sistemi genleri ekspresyonunu kontrol eder ve bu faktörde bozukluk olduğu zaman diğer genlerde doğru şekilde ekspresyon olmadığı için hastalarda otonom, otonom sinir sisteminde sorunlar meydana çıkar. K S H S solunum metabolik kontrolündeki işlev bozukluğu ile karakterize edilir. Bu nedenle hızlı olmayan göz hareketleri, yani non-R E M uykusu sırasında daha şiddetli gaz değişimi bozuklukları ortaya çıkar. Yani daha önce bahsettiğimiz hiperkarbi ve hiperoksemi belirtileri ortaya çıkar. Bu mutasyon aynı zamanda bireylerin hipoksemi ve hiperkarbi duygularını da duyarlılığını da değiştirir. Yani oksijenin düşük olmasını ve karbondioksitin yüksek olmasını insanlar hissedebilmezler, tespit etmekte zorluk çekerler ve maalesef ventilasyon olmadığı zaman ölebilirler. Genetik durumları daha önce söylediğimiz gibi P A T M, yani poloalinin tekrar mutasyonu veya N P A T M, non-poloalinin tekrar mutasyonu, yani poloalinin tekrar mutasyonu olmayan genetik durumu. Bu iki genetik durumun P A T M'de üç seviye, N P A T M'de ise iki seviye olarak belirtilir. P A T M'de hafif, orta ve ağır olarak belirtilir. Hafif mutas tipte yirmi dört yirmi beş alanin arasında ilave olunur. Bu önce söylediğimiz yirmi alanine dört veya beş alanin ekstra oluştuğu zaman geç başlangıçlı yetişkin veya çocuklarda görülen bir K S H S görülür. Orta, yani yirmi alanine daha altı veya yedi alanin eklendiği zaman yeni doğanlarda ve çocuklarda görülür. Yani daha genç yaşlarda görülür. Ve ağır e, hastalarda ise bu alanin bölgesi yirmi yedi otuz üç alaninden oluşur. Ve çoğu zaman sadece yeni doğan bebeklerde görülür.
Polialanin tekrar mutasyonu olmayanlarda ise tekli çerçeve kayması ve ikili çerçeve kayması ile ikiye ayrılır. Tekli çerçeve kaymalarında sendromik bir sunumla ilişkilidir ve yeni doğanlarda görülür. İkili çerçeve kaymasında ise klasik ve izole K S H S ile ilişkilendirilir. Şimdi tiplerin arasındaki simptom ve belirti farkları nelerdir? Hafif ve orta P A T M'de insan hastalara çok ventilasyon desteğine ihtiyaç yoktur. Hatta hafiflerde sadece akşam çok nadir durumlarda ventilasyona ihtiyaç duyulur. Ağır ve non-P A T M olan, N P A T M olan hastalarda ise yirmi dört saatlik ventilasyon desteğine ihtiyaç vardır. Ee, gastrointestinal semptomlar ise P A T M, hafif olan P A T M ve orta olan P A T M hastalarında nadir görülür ve hatta bazen görülmez. Ağır P A T M hastalıklarında da nadir görülür. Lakin M P A T M hastalarında çok sıkça görülür ve hatta Hirschberg hastalığına da sebep olabilir. Ee, genetik olarak hafif P A T M kısmı penetranslı otozomal dominant kalıtım var. P A T M orta olan ve ağır olan P A T M'lerde ise bu bilinmiyor. Genetik durum nasıl, aileden mi geliyor yoksa, e, yeni bir mutasyon olarak oluşuyor. N P A T M'de ise aile üyelerinde mutasyon var. Yani genetik olarak aileden ö-, geçebiliyor. Lakin aile üyelerinde çok farklı şekilde oranlarda etkilediğini görüyoruz aile üye-, üyelerini. Kalp disfonksiyonları P A T M hastalarında çok sıklıkla görülür. Ağır, orta veya hafif olmaklarına bakmayarak. Lakin M P A T M hastalarında kardiyak disfonksiyonlar nadiren görülür. Belirtiler ve semptomlar, tanı konma süreci. Daha önce söylediğimiz gibi kalp çok sıkça etkilenen bir organdır. K S H S hastalarında solunum sistemi, mide, kolon, otonom sistemleri, sinir sistemi ve göz çok sıkça etkilenir bu hastalarda. Solunum sisteminde bozukluk uyku zamanı en sa-, en sık görülür ve hiperkabi, karbi ve hiperoksemi olarak görülür. Bu semptomlarda, e, çocuklarda dudak, dudaklar mavi renk alır ve bundan dolayı va-, aileleri daha hızlıca bu semptomları tanıyabilir ve çocuklara daha hızlı şekilde destek ve yardım olunabilir. Kardiyovasküler sistemdeki belirtiler ve semptomlar daha böyle gizli olarak gö-, gizli olduklarını söyleyebiliriz. Kardiyak asistoller, kardiyak duraklamalar ve bu dura-, duraklamalara çok duyarsızdır hastalarımız. Ondan dolayı teşhis koymak çok zor oluyor.
Sindirim sistemindeki sorunlar daha belirgindir. Reflü, üst gastrointestinal motilitesinin zayıflığı, Hirschsprung hastalığı, bunlar çok belirgin semptomlardır. Oftalmolojide de şaşıklık, anormal göz bebeği genişlemesi, bunlar da e, daha rahat görülür. Ve semptom, e, teşhis koymasında daha fazla yardımcı olabilir. Tanı konma süreci genetik testle başlar. Genetik teste başvuru yapıldığı zaman ve cevaplar beklendiği süreçte gastrointestinal testler yapılır, polisomnografi yapılır. Yani aşamalı uyku sırasındaki uyku ile ilişki, ilişkili gaz değişimini denetlerler. Beyin görüntülemesi yapılır, ekokardiyografi yapılır ve nöromusküler testler yapılır. Hastalık ile yaşam, hastalığın tedavisi ve yaşam kalitesi artırma yöntemleri nelerdir? Hastalık ile yaşam e, ilk önce ilk teşhisle başlar. Yeni doğanlarda bu hasta, hastanede olarak, yani do, yeni doğduktan birkaç saat sonra. Yetişkinlerde ise uyku zamanı nefes darlığı ve halsizliklerden bilinebilir. Bu teşhis koyulduktan sonra artık ilk semptomlar görüldükten sonra genetik testi yapılır. Genetik testi de P H O X iki B genine pozitif çıksa tedaviye başlanılır. Lakin tedavi yalnız destekleyici bir tedavi olacak. Yani direkt biz bu K S H S'yi tedavi yapamıyoruz ama yan semptomları tedavi yapabiliriz. Mesela apneyi azaltan ajanlar kullanabiliriz, prokinetik ajanlar kullanabiliriz. Sonra da en önemlisi solunum desteği, yani uyku sırasında ventilatör desteğini destekli tras, trakeostomi kullanılır. Bu da hastaların uyku zamanı nefes darlığı ve nefes çatışmamazlığını ortaya çıkar, ka-, ortadan kaldırır ve bazı hastalarda ise yirmi dört saat kullanılan bu ventilatörler hayat için en önemli kısma dönüşür. Söylediğimiz gibi tedavisi maalesef yoktur. Ama yaşam kalitesini artırma yöntemleri mevcuttur. Ee, daha önce bahsettiğimiz ventilatörlerin arasında çok farklıları var. Pozitif ve negatif basınç, e, olan ventilatörler var ve diyafragm uyarım ventilatör türü var. Bu daha çok çocuklarda kullanılır ve çocukların kendi diyafragmını kullanarak onlara nef- onlar nefes alırlar. İlaçlar olarak gastrointestinal sistemin tedavisi için Cisprid ve metoklopramidin kullanılır. Bu ilaçlar gastrointestinal yolunun motilitesini artırır. Apne tedavisi ise karbamazepin kullanılır.
Doğru bilinen yanlışlar nelerdir? Ondine perisinin lanetidir. Tabii ki sunumun öncesinde ilk slaydında söylediğimiz gibi bu doğru değildir. Bu genetik hastalıktır. Hastalar uyurken nefes almayı unutuyorlar. Tabii ki de öyle değil. Hastalar nefes alıyorlar. Lakin yeterince derin nefes almadıkları için oksijen seviyeleri düşüyor ve karbondioksit seviyeleri çıkıyor. Tüm vakalar şiddetli, şiddetlidir ve ölümcüldür. Öyle değil. Önceden genetik testlerin olmadığı için biz sadece şiddetli vakaları görebiliyorduk. Lakin yeni genetik testlerin sayesinde biz artık daha hafif ve orta olan hastaları da görüp onlara yardımcı olabiliyoruz. Özet olarak K S H S bir genetik sendromdur. P H O X iki bir genin mutasyonuyla ortaya çıkar. Genetik olarak ikiye ayrılır, P A T M ve N P A T M olarak. Belirgin, geç belirgin ve doğuşta olarak iki tipe ayrılır. Hastalar oksijen ve karbondioksit seviyelerini belirleyemiyorlar ve ondan dolayı uykularında ve normal gün aktivitelerinde boğulma yaşayabilirler. K S H S en fazla non-R E M uykusu zamanı belir-, belirgin oluyor. Uygulanan tüm te- tedaviler yaşam kalitesini artırmak için kullanılır ve lakin tedavi ve maalesef tedavisi yoktur bu hastalığın. Bu kullandığım referanslar, lakin daha fazla bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.